Geçelim abi buradan.
Telefonları kapatalım.
Başını bırakma ya. Geç. Başını bırakma.
Böyle güzel bozmayalım ikinci
Ama lütfen e, yani bir tek kadın olmasın yani.
Sen de gel, sen de gel.
Artık biliyorsunuz beyaz
O zaman bir kişi daha gelsin. Bende simetri hastalığı var. Tek başına olmaz. Sola geçeyim ben.
Verenlere beyaz kurdele takılıyor.
Var mı dışarıda böyle?
Evet, Çetin Bey.
Ben O da fotoğraf çekeceğim diyor ama gel sen de.
Çetin Bey.
Çetin abi geçer misin lütfen?
Çetin Bey sizi de alalım.
Nasıl çekiliyor bol bol.
Geç geç geç. Tamam.
Meslektaşımızın simetri hastalığı varmış.
Tabii. Dengelemek lazım. Dengeli olmak lazım.
Evet.
Evet.
Bize doğru bakarsanız bir resim çekelim önce. Evet.
Bir de bu tarafa bakabilir miyiz?
Çok iyi.
Birisinin telefonu ısrarla çalıyor.
Benim telefonum ya, sormayın. Konuşmaya girip yetişeceğim.
Makine ne biçim oynuyor? Ateş eder gibi çekiyor.
Sos makinesi.
Hı?
Sos makinesi.
Bak bu adamın makinenin oynasını istemiyor.
Başlayabiliriz.
Evet. Ee, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı e, Uluslararası Dayanışma Günü olarak kutlanıyor. İzmir Barosu da e, Kadın Hakları Merkezimiz aracılığıyla e, bugün e, günün anlamına binaen e, basın açıklamasıyla kadına yönelik şiddete karşı e, vermiş olduğu mücadeleyi e, basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaşacak. E, ve yirmi beş Kasım e, Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Dayanışma Günü'nde e, bu vermiş olduğumuz mücadelenin devamı yönündeki e, açıklamalarda bulunacak, günün anlam ve önemine binaen e, ve Kadın Hakları Merkezimiz yaklaşık üç yüz gönüllü meslektaşımızla e, çok başarılı çalışmalar yürütüyor. Kadınlara yönelik şiddet konusunda İzmir Barosu büyük bir mücadele veriyor. Bu anlamda e, tedbirlerin, e, mahkemelerin vermiş olduğu tedbir kararlarının uygulanması yönünde, e, var olan eksiklerin giderilmesi yönünde büyük çaba sarf ediyorlar. E, ve Kadın Hakları Merkezimiz e, yeni kurulan e, binasıyla, hizmet alanıyla e, şiddet gören kadınlarımıza yönelik e, Birebir e, hizmet veriyor ve kadınlarımızın mağduriyetin giderilmesi yönünde çok başarılı çalışmalar yapıyor. Bu anlamda da e, Kadın Hakları Merkezimiz e, gerek kadına yönelik şiddet e, davalarını takip ediyor. E, bu konuda da gerekli mücadeleyi her anlamda İzmir Barosu olarak veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Ayrıca e, bilgilendirmeye yönelik e, özellikle belediyelerle birlikte işbirliği içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde e, gerekli e, bilgilendirmeler yapılıyor ve bu yönde e, kadınlarımızın öncelikle bilinçlendirilmesi yönünde çalışmalar yapılıyor. En sonda Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğumuz protokolle bu çalışmalarımızın kadınlara e, hızlı bir şekilde e, ulaştırılması anlamında e, bir protokol yaptık ve bu protokol gereği bu çalışmalarımızı e, kadınlara daha hızlı bir şekilde belediyenin reklam imkanlarıyla daha hızlı bir şekilde ulaştıracağız ve İzmir'deki kadınlarımızı e, hakları konusunda daha hızlı bir şekilde bilinçlendirerek şiddete uğradıklarında e, karakollara, e, mahkemelere, savcılıklara ve İzmir Barosu'na müracaatları konusunda her türlü bilgilendirmeyi daha hızlı bir şekilde yapacağız. Şimdi sizlere günün anlam ve önemine binaen basın açıklamamızı Kadın Hakları Merkezimizin Başkanı Sayın Nuriye Kadan.
Teşekkür ederim başkanım. Değerli basın emekçileri, bugün yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete, savaşa, ırkçılığa ve kadınları yok sayan sistemlere karşı eylem günü. Onlar kelebekler, onlar Mirabel kardeşler. Dominik Cumhuriyeti'ndeki özgürlük mücadelesinin cesur yürekli üç kadın kahramanı. Diktatör Trujillo'nun diğer ikilisi olan en büyük iki probleminden biriydiler. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış Mirabel kardeşlerin cezaevinde bulunan eşlerini ziyaretten dönerken tecavüz edilerek öldürüldükleri tarihtir. Latin Amerika ve Karayip Kadınlar Kongresi'nin bin dokuz yüz seksen bir yılında toplantısında Mirabel kardeşlerin öldürüldüğü tarih olan yirmi beş Kasım, kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Dayanışma Günü olarak ilan edilmiştir. Birleşmiş Milletler'in de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aldığı karar ile her yıl yirmi beş Kasım tarihi kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Dayanışma Günü olarak anılmaktadır. yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Dayanışma Günü'dür. yirmi beş Kasım toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, ataerkil toplumsal şiddete karşı eylem günüdür. yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete, savaşa, ırkçılığa ve kadınları yok sayan sistemlere karşı eylem günüdür. Güç ve iktidar sahiplerinin bu gücü ve iktidarı fiziksel veya ruhsal yaralanmaya ve kayba neden olacak biçimde bir başka canlıya, insana, bir gruba ya da topluma doğrudan ya da dolaylı yolla uygulaması şiddettir. Zarar verme amacı taşır. Şiddet, kasıtlı olarak gücün bedensel veya ruhsal zarar verecek ya da verme riski yaratacak biçimde kullanımıdır.
Şiddet bir kontrol, kontrol kaybı değildir. Bilinçli, kontrollü, planlı ve sistematik bir eylemdir. Şiddet bir toplum sağlığı sorunudur, bir insan hakkı ihlalidir. Hiçbir çeşidi asla onaylanmayacak, hoş görülemeyecek şiddetin boyutları o kadar ileriye gidecek şekilde artmıştır ki, özellikle ülkemizde kadının en öncelikli hakkı insan hakkı olan yaşam hakkına kadar uzamıştır. iki bin on beş yılında iki yüz otuz dokuz kadın erkekler tarafından katledildi. Bu kadınlar eş, sevgili, kardeş, baba gibi değişik sıfatlardan oluşan kişiler tarafından öldürülmüşlerdir. Sıfatlar değişik ancak cinsiyet ortak, erkek. Erkekler tarafından öldürülen bu kadınlardan bir bölümü ölüm, bir bölümü ölümle tehdit edildikleri için altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya güvenerek yasal koruma başvurusunda bulunmuşlar. Ancak gerekli önlemlerin alınmaması ya da yetersizliği nedeniyle canlarından olmuşlardır. Bugün ülkemizin taraf olduğu toplumsal cinsiyet eşitliğine ve kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik uluslararası sözleşmeler ve yasal mevzuatımız etkin biçimde uygulanmamakta ve yasal mevzuatın uygulanması noktasında kurumlar arası etkinlik sağlanamamaktadır. Kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi, kısaca İstanbul Sözleşmesi, bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girmiş olmakla beraber gerek Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve gerekse Kadın Statüsü Genel Müdürlüğü tarafından sözleşmenin uygulanmasına yönelik hiçbir somut ilerleme kaydedilmemiş, kurumlar arası koordinasyona yönelik çalışmalar henüz sağlanmamış ve uzman eylem grubu için adaylar belirlenmemiştir. İstanbul Sözleşmesi taraf devletlere kadın erkek eşitliği, kadına yönelik şiddet ve karşılıklı saygı konularını her eğitim müfredatına eklemeleri şart koyar. Sözleşme kadınların şiddete maruz kalmadan önce ve şiddet mağduru olduktan sonra korunmalarıyla ilgili düzenlemelere yer verir. Sözleşme şiddet mağdurlarına ücretsiz hukuksal destek sağlanmasını öngörür. Sözleşme, koşulların uygulanabilirliğinin ve sağlanması için ilgili kurumların kadına yönelik şiddetle mücadele çalışmalarını ivedilikle ve önemle yapmaları gerekmektedir. Birleşmiş Milletler iki bin on dört İnsani Gelişmişlik Raporu'nda yer alan Toplumsal Cinsiyet Eşitsizliği Endeksinde Türkiye iki bin on üç endeksinde sıfır nokta üç yüz altmışlık değeriyle yüz kırk dokuz ülke arasında altmış dokuzuncu sırada yer almaktadır. Gelişmişlik unsurları yönünden bölgesel ve yöresel eşitsizlikler hala çok derindir. İnsani Gelişmişlik raporundan çıkan sonuca göre Türkiye, eğitim görme süresi beklentisiyle fiilen gerçekleşen eğitim süresi arasındaki farkın büyüklüğü bakımından da çok gerilerde yer almaktadır. Hiçbir çeşidi asla tasvip edilip hoş görülemeyecek şiddetin boyutları ülkemizde her geçen gün artmakta ise de yarınları değiştirmek bizim elimizdedir. Kadına yönelik şiddetle mücadelenin bireysel olarak kazanılamayacağı öncelikle devletin şiddetle mücadele için etkin bir politika geliştirmesi ve tüm kurumlarıyla birlikte etkin bir şekilde bu politikaları yürürlüğe koyması gerektiği de bir gerçekliktir. Ve özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçirilmesi önemlidir, acildir, değerlidir. İlgili kurumları bu konuda göreve davet ediyoruz.
İzmir Barosu ve İzmir Barosu Kadın Hakları Danışma ve Hukuk Araştırmaları Merkezi olarak tüm gücümüzle etkin şekilde kadına yönelik şiddetle mücadeleye hukuksal boyutta devam edeceğimizi bildiririz saygılarımızla.
Evet. Hayırlısı.
Bir dakika, böyle bir dakika ayakta mı versek peki?
Fark etmez, dersin.
<laughs>